Merhaba arkadaşlar, sizlere Gate nokta i o borsasının yeni bir etkinliğini duyurmak istiyorum. Etkinliğin ismi Meme Coin Takım Savaşı arkadaşlar. on bin dolar ödül havuzlu bir etkinlik. Bu etkinlik süresi boyunca iki adet takımımız var. Bu iki takımdan hangisi spotta daha fazla hacim oluşturursa o kazanacak ve sekiz bin dolarlık ödül havuzundan pay alacak arkadaşlar. Burada görüyorsunuz takım A'da Doge, Shiba, Floki, e, Kishu gibi farklı meme coinler var. Burada takım B'de de Wif, Pepe gibi, işte Grok gibi, Turbo gibi yine farklı coinler var. Bu takımlardan herhangi bir tanesini seçip göndere basmanız gerekiyor. Bununla birlikte ödülden pay alabilmek için elbette bu seçtiğiniz takımın kazanması gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca yeni gelen kullanıcılara özel de bu şekilde bir etkinlik var. Bizim linkimizle Gate nokta i o borsasına kayıt olup K Y C iki doğrulamasını tamamlayıp elli dolar yatırırsanız beş dolar, iki yüz dolar yatırırsanız on dolarlık ödül kazanacaksınız. Ayrıca spotta işlemler yaparak da burada ödülünüzü artırabilirsiniz. Ayrıca üçüncü ayrı ödül de yüz farklı kullanıcıya bin dolarlık ödül havuzundan pay sağlanacak arkadaşlar. Tabi burada hacim oluşturmak için buradaki meme coinleri kullanmanız gerekiyor. Bunu da belirtelim. Eğer takıma katkıda bulunmak istiyorsanız buradaki meme coinlerden spotta işlem yapmanız gerekiyor. Şimdiden herkese bol kazançlar. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Floki ve Pepe hakkında konuşacağız. Bu iki coin ile ilgili grafik analizlerimizi yapacağız ve ayrıca Floki ile ilgili önemli haberleri de yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk olarak genel tablodaki durumlardan başlayalım. Floki'de son yirmi dört saat içerisinde yüzde on dokuz nokta altmış sekizlik düşüş görüyoruz. Pepe'de ise yüzde on altı nokta seksen yedilik yine sert bir düşüş söz konusu. Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'de artık altmış iki bin dolarlı seviyelere ne yazık ki düşüşler gördük. altmış iki bin yedi yüz otuz dolardan şu anda işlem görüyor ve görebileceğiniz üzere yüzde yedi nokta dokuzluk bir sert düşüş yine Bitcoin'de de görüyoruz. Floki'den devam edelim isterseniz. Floki'de yirmi iki Mart tarihinde Floki yol haritasını açıklayacak arkadaşlar. Geçen sene de yine bu şekilde bir açıklamada bulunmuşlardı. İşte burada O K X borsasında listelenme, işte işbirlikleri ve zincir üzerinde geliştirmeler gibi pek çok açıklama vardı ve bunların pek çoğunu da gerçekleştirdiler. iki bin yirmi dört yılı içinde yine buna benzer bir, e, yol haritası paylaşacaklar. Burada işbirlikleri olacak, muhtemel listelemeler olabilir farklı borsalarda ve tabii ki yine zincir için önemli güncellemeleri buraya ekleyeceklerdir. Önemli bir gelişme tabii ki, çünkü Floki sürekli olarak kendisini güncelleyen, kendisini güncel tutan bir proje. Evet, bir meme coin diyoruz ama diğer meme coinlere kıyasla gerçekten ekibinin çok fazla çalışmış olduğunu söyleyebiliriz. Pek çok konuda diğer projelerin önüne geçiyor ki zaten burada Floki'yi bir adım daha ön planda olmasının ana sebebi bu. Sürekli gelişmeye açıklar, sürekli güncelliyorlar kendilerini, sürekli bir reklam kampanyası, sürekli işbirlikleri, bunlar hep projeyi ön planda tutuyor ve Floki'nin çok daha iyi seviyelere gelmesi için önemli unsurlar diye düşünüyorum.
Şimdi grafiklerimize geçelim isterseniz. İlk olarak Bitcoin'den başlamak istiyorum. Çünkü Bitcoin şu anda hemen hemen bütün altcoin'leri etkiliyor ve benzer tablolar var diyebiliriz. Görebileceğiniz üzere şu an itibariyle bir düşen e, trend var diyebiliriz aslında ve burada önemli destek noktalarının teker teker aşılmış olduğunu görüyoruz. Önemli destek noktaları birer birer kırıldı ve bulunduğumuz noktada da önemli bir destek noktası olan altmış iki bin dört yüz seviyelerini test ediyor. Tabi Amerika'da borsaların açılış saati yine önemli olacak çünkü burada büyük para çıkışları olursa yine Bitcoin'de satış baskısı yeme potansiyeli var ve altmış bir bin dolar seviyelerine çekilmeler görebiliriz ki burası da gerçekten en önemli destek noktalarından bir tanesi. Buranın da aşağısında artık elli yedi bin dört yüz dolar seviyeleri yine güçlü destek noktaları olacaktır. Tepki bulması ve yeniden yukarıya doğru ivmesini başlatabilmesi durumunda Bitcoin'i bekleyebilecek önemli direnç noktaları altmış dört bin dokuz yüz dolar, altmış altı bin altı yüz dolar ve altmış dokuz bin dolar seviyeleri yine önemli direnç noktaları. Floki'den devam edecek olursak şöyle Floki'ye geçelim. Floki'de biraz aslında Bitcoin'in rayından çıkmış gibi gözüküyor. Yani Bitcoin'e biraz daha ayak uydurmayı azaltmış gibi gözüküyor. Evet, biraz düşüş geldi fakat bulunduğumuz noktada kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Yukarı noktada Floki'yi bekleyebilecek ilk önemli direnç noktası üç sıfır on sekiz altı yüzlü noktalar arkadaşlar. Buranın üzerinde elli saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu üç sıfır on dokuz yedi yüzler ve oranın da üzerinde artık üç sıfır yirmi ikili noktalar önemli direnç noktası olacaktır. Çekilmenin devam etmesi durumunda Floki'yi yine bekleyebilecek önemli destek noktası üç sıfır on altı yüz seksenli noktalar. Buranın aşağısında üç sıfır on üç dokuz yüz otuzlu noktalar ve son olarak üç sıfır on bir dokuz yüz seksen yedili noktalar yine güçlü destek noktaları olacaktır. Fakat burada en önemli destek noktasının üç sıfır on altı yüz seksenli noktalar olduğunu belirtmekte fayda var. Çünkü önceki zirve seviyelerine yakın noktalar ve, e, burayı pek çok kez kırıp aşamadığı için burası güçlü bir direnç noktası oluşturmuştu ve bulunduğumuz noktada da artık önemli bir destek noktası haline geldi. Eğer Bitcoin'de çok sert düşüşler görmezsek Floki biraz daha yatay ve ardından yukarı yönlü hareketini başlatabilir diye düşünüyorum ama Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte Bitcoin'de bir satış dalgası başlarsa o zaman biraz daha düşüşler gelir ve tekrardan Bitcoin'e ayak uydurmaya devam eder diye düşünüyorum. Pepe'den devam edecek olursak Pepe'de de yine Floki'ye benzer bir tablo görüyoruz. Geçtiğimiz saatler itibariyle evet Bitcoin'e ayak uydurdu ama e, ardından tekrardan kendi yolunu bulmaya çalıştı. Burada Pepe için önemli destek noktası beş sıfır altmışlı seviyeler. Buranın aşağısında çok daha keskin bir destek noktası olan beş sıfır kırk dokuzlu seviyeler yine güçlü destek noktaları arkadaşlar. Yukarı yönlü yine aynı şekilde ivmesini başlatabilirse, Bitcoin'den sıyrılıp kendi hareketine başlayabilirse Pepe beş sıfır altmış yedili noktalar önemli direnç noktamız ve buranın üzerinde elli saatlik ve yüz saatlik hareketli ortalamalar takip edilebilir. Ee, önemli direnç noktası olarak ve burada zaten yüz saatlik hareketli ortalamanın da bulunmuş olduğu beş sıfır yetmiş beş sekiz yüzlü seviyeler önemli direnç noktası. Ardından tekrardan bizleri beş sıfır seksenler ve beş sıfır seksen yedili noktalar önemli direnç noktası olarak karşılıyor. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Piyasadaki negatif ivme ne yazık ki devam ediyor. Fakat burada Bitcoin'in biraz daha toparlanması halinde e, altların tekrardan çok daha sert yükselişler yaşayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'in düşüşüyle birlikte kar satışları gerçekleşti ve artık yeniden alım noktasına piyasa gelebilir. Bu da tabii ki çok daha sert rallileri başlatabilir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.